Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ozkaya. İngiltere'de yaşıyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte İngiltere'de bir saatlik asgari ücretle markete gittiğimizde neler alabiliriz? Bunları size göstermek istedim, anlatmak istiyorum. Tabii videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Hani bakın bu kadar şey alıyoruz, kamera alıyoruz. Gidiyoruz markete, benzin veriyoruz, arabaya biniyoruz, şuna buna bilet parası veriyoruz. Abone olun ulan! Evet arkadaşlar, abone olduğunuza eminim artık bir zahmet. Ee, arkadaşlar bu fiyatları tek tek size söylemeden önce markette çok gizli bir çekim yaptık. Maalesef market yönetimi bana izin vermiyor. Niye vermediğini ben de bilmiyorum. Belki kız olsam izin veririz gibi aklımda soru işaretleri çıkıyor. Neyse. Vallahi insan çok sinirleniyor bunları düşündükçe. Onun dışında arkadaşlar marketteki fiyatları size zorlu şartlar altında çektik. Uğur Dündar edasıyla böyle yılmadan gittik, çektik güzelce arkadaşlar. Lütfen markette çektiğimiz gizli şeylere bir bakalım, market turumuza. Sonrasında da bu ürünlerin tek tek fiyatlarını size söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, marketteki gizli çekimimizi hepiniz gördünüz ve ne şartlarda çekiyorum yani bir bilseniz, ben ve kameramanım çok zorlu şartlar altında, güvenlik dibimizden ayrılmadı ya. Böyle şey mi olur arkadaşım? Niye ayrılmıyorsun ya? Sezdi, akıllıymış insan. Valla ilk defa akıllı birine denk geldim markette. Neyse, ilk olarak arkadaşlar ekmek. Arkadaşlar bu ekmeği ben sıfır nokta otuz altı penny aldım. Burada da ekstra bir indirimi var. Ben bunu size söylemek istemiyorum. Normalde gittiğimiz zaman bu ekmeği aldığımızda sıfır nokta otuz altı birim veriyorum ve sekiz yüz gram. Kafam kadar diye bir tabir var. Aha da budur arkadaşlar. Arkadaşlar süt. Yani bir litrelik tam yağlı uzun ömürlü sütümüz sıfır nokta elli birim. Hani gerçekten fiyatlar uçuk gelip gelmesini bekliyor olabilirsiniz ama değil yani. Ve arkadaşlar şu elimde gördüğünüz makarna sadece sıfır nokta yirmi birim arkadaşlar. Hani gerçekten ucuz. Arkadaşlar benim bir peynir yeme hastalığım var. Ben çok severim peynir ve zeytini. Ee, şu peyniri iki birime aldım. Tabii açık. <laughs> Yolda yedim azıcık. Karnım acıktı. Ay karnı acıktı gibi espriler yapmayın lütfen ya. Ya Ali topu tut, ya Ali ipten atla, ya Ali'nin karnı. Valla bıktım ya. Şu ismimden neler çektim bir bilseniz. Neyse. Bunu da arkadaşlar iki birim aldık. Türkiye'deki kaşar peynirinin aynısı diyebilirim yani lezzeti olarak. Şöyle yakın çekip alabilir miyiz? Şöyle görmüşsünüzdür umarım arkadaşlar. Ve sonrasında arkadaşlar yumurta. on tane yumurta arkadaşlar burada bir nokta sıfır dokuz birim. Yani on tane yumurtayı bir nokta sıfır dokuz birim alıyor biliyoruz. Şimdi biri de uf ne zeki çocukmuş falan diye yorumlara <laughs> yazabilirsiniz neyse. Kendi kendimi gömüyorum azıcık bazen. Arkadaşlar şu elimde gördüğünüz yağsız, hani az yağlı, orta yağlı, yağlı kıyma değil. Gerçekten yağsız. yüzde beşten daha az bunun yağ oranı. Ve yarım kilosu iki nokta yirmi dokuz birim. Ve arkadaşlar evlenme tekliflerine konu olan ayçiçeği yağımız kutsal. beş kilo ayçiçeği yağ takıyorlar artık düğünlerde falan. Burada arkadaşlar bir nokta sıfır dokuz birim. Yani bir litre ayçiçeğini ben gidiyorum markete sadece bir nokta sıfır dokuz birim veriyorum. Arkadaşlar şu elimde gördüğünüz dört çeşitten oluşan bisküvit, böyle kendime çalışıyormuş gibi hissettim. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz gerçekten çok lezzetli bir bisküvit. dört tanesi arkadaşlar sadece bir sterlin, pardon bir birim. Tuf, ağzıma böyle şimşek falan çakacak şimdi. Ondan sonra millet onla falan çarpıyor. Bir bisküvit on bir falan ne olmuş öyle uç, uçuyor sterlin neyse. İşte çok lezzetli arkadaşlar. Arkadaşlar şunu saymıyorum şimdilik. Arkadaşlar şurası komple sekiz nokta seksen üç birim. Ya, yani ben markete gidiyorum. Şu kadar birimi sekiz nokta seksen üç veriyorum. Burada bir saatlik asgari ücretin fiyatı sekiz nokta doksan bir birim. Yani ben bu kadar şey aldım. Hani gerçekten de hani bir insanın belki de bir günlük, iki günlük, üç gün yani karnını doyurabileceği şeyler yani. Bir saat kazancıyla şunu anlatmak istiyorum size. Hani bir insan burada bir saatlik kazancıyla etini de alıyor. Ben kıyma aldım. Hani insan gider et alır, tavuk alır, balık alır. Ben karışmıyorum. Yani olabilecek her şeyini neredeyse alabiliyor. Ha şimdi bazı arkadaşlar da abi deterjan almamışsın, şunu almamışsın. Ben temel gıda olarak bakıyorum. Abi bisküvi temel gıda mı diyebilirsin. Ama ben seviyorum. Onda yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar bunu anlatmak istiyorum. Yani ben ülkemle karşılaştırmak istemiyorum. Sadece bu fiyatları size göstermek ve anlatabilmek istiyorum ve anlamanızı istiyorum. Zor bir şey değil yani. Neyse. Şimdi kafanızda bir soru işareti olabilir. Abi ne oldu sana böyle diye. Neyse o konuya gelelim. Arkadaşlar ben yürüyorum böyle hafta sonu tin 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 sağa sola bakıyorum. Bir tane tabela gördüm. Benim saç sakalla uzadı falan ama hiç umurumda değil yani. Burada Türk berberini zar zor nereden bulacağım? Abi gördüm kocaman Turkish Berber yazıyor. Ama nasıl mutluyum ya. İçeri gireceğim, adam Türk, azıcık sohbet edeceğim. İşte ısmarlarsa bir çay içeceğiz falan, nerelisin nerelisin falan muhabbetleri, dedikodu yaparız, atıp tutarız azıcık dedim. Neyse girdim abi içeriye. Kolay gelsin dedim. Dükkan da boş hani. Açtım kapıyı, adam oturuyor. Kolay gelsin dedim. Adam böyle bir kaldı, donu kaldı. Dedim ne oluyor? Böyle korktum yani böyle. Hani inşallah Türktür falan böyle. Adam kaldı böyle, cevap veremiyor. Dedim hello. Adam bana hello. Aa dedim Ali bittin sen oğlum. Gitti saçlar böyle. Neyse. Ondan sonra girdim işte abi neyse. İşte nerelisin nerelisin dedi, İranlıyım falan dedim. Ne işim var? Niye buraya Türk yazdım falan. Ay abi İranlı yok ki burada. Çok az var. Türk görünce herkes geliyor. Aa dedim bir salak ben neymişim. İşte adam böyle içinden gülüyor. Aa salak falan, adama salak dedim falan neyse. <laughs> Neyse işte adama anlatıyorum ben. Abi diyorum bak hani böyle böyle güzelce yap, bak şurayı şöyle kes. Hani fot-, e, ben bir de şu adetim var. Çok beğendiğim saçın fotoğrafını çekerim hani kestirdikten sonra. Nerede benim Eskişehir'deki kuaförüm Mustafa? Ah Mustafa, ah burada olaydın Range Rover'la gezerdin. Neyse. İşte böyle anlattım adam. Abi dedi anladım dedi. Çok iyi anladım işte aynısını yapacağım sonra hatta daha iyisini yapacağım dedim. Daha iyisini yapma. Aynısını yap bana yeter dedim. Ne kötüsünü yap ne daha iyisini yap dedim. Aynısını yapabilirsen helal olsun dedim. İşte ondan sonra bu başladı böyle beni kırpmaya dedim. Giden günlerim oldu şarkısı geldi böyle arkadaşlar.
Neyse ondan sonra gitti benim saçlar, sakallar falan. Bir de soruyor. Bir fön çekti, anasını satayım, hapishane kaçkını gibiyim ya. Benzerini bulursam ha şuraya ya da buraya koyacağım fotoğrafı arkadaşlar. Dedi ondan sonra nasıl olmuş abi falan dedi. Dedim mükemmel, sen mükemmel berbersin dedim. Sen burada yaşama dedim, git Amerika'ya zengin olursun şöyle bir. Ya gitsinler insanlar kurtulsun derdim o. <laughs> Ondan sonra işte kasaya gittik ödemeye. İşte şu abi şu kadar tuttu dedi. Verdim parayı. Ama içimden nasıl haram ediyorum. Haram zıkkım olsun, boğazında kalsın, yersen çıkmasın falan şöyle böyle neler diyorum. Bir bilseniz. Ondan sonra bakıyor bana. Tip kutusu var, böyle yapıyor tipe. Abi ben de orada ona bir şey yaptım. Neyse şimdi şey olmasın. Kolay gelsin. Tabii kolay gelsin diye bir şey yok. Hadi görüşürüz. Bay bay. Önümüzdeki ay. Ha, bir daha giderim. Arkadaşlar burada eğer İngiltere'de yaşıyorsanız ve Kuzey İngiltere tarafında benim gibi evin içinde ha bunlarla duruyorsanız arkadaşlar şu an piştim böyle, tek temiz bir şey buydu. Onun için videoya koydum. Neyse. Ne zorluklar altında yaşıyoruz ya. Şu tipe bak güzelim. Her şeyi bitirdim. Neyse. Ertesi gün işe gittim. Böyle girdim kapıdan. Millet bana bakıyor. Kim oldu lan bu? Kim geldi falan diyorlar böyle. Sonra böyle yaptı böyle. Burada Ali hani kısa söylemiyor abi. Ali! Dedim aha tanıdılar beni. Bunlar başladı. Çok güzel olmuş onun içinde kahkaha atıyorlar falan. Görüyorum yani oynuyor göbüşler falan. Ondan sonra dedi işte çok güzel olmuş falan, beni böyle şey yapıyorlar, böyle gaza getiriyorlar falan, hani üzülme falan. Neyse arkadaşlar vallahi hani burada kuaföre gittiğiniz zaman muhakkak bir arayın sorun. Abi Türk müsün? Bir de şeye gidin arkadaşım hani bakın ya sosyal medyadan ben çok anlamıyorum bu sosyal medya işlerinde. Abi işte senin niye YouTube kanalın var? İşte hani bir hayalimiz var. Belki biz de para kazanırız hani diye. Ama çok zor biliyorum. Neyse. Arkadaşlar abone olun kanala. Ha arkadaşlar Ankara Anlaşması malum bitti. Hemen bu konuya geçmek istiyorum. Yeni Ankara Anlaşması'na benzer buraya gelebilecek misiniz? Gelemeyecek misiniz? Bu konu hakkında da bir video hazırlıyorum sizin için. O yüzden muhakkak takipte kalın. Malum buradaki berberler çok kötü. Bu ara telefon ötüp ötüp duruyor. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere yeni videolarda. Kendinize iyi bakın. Yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Kanala abone olmadıysanız eğer bir şey demiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.